Merhaba çocuklar, ben Işıl Uzun, Özel Bilecik Edebali Koleji 3. sınıf öğretmeniyim. Bugün sizlere hayat bilgisi dersi anlatacağım. Evet, hayat bilgisi dersimizin son ünitesi olan 6. üniteye başlamıştık. Ünitemizi 4 konu başlığı altında toplamıştık. Ünitemizin ismi Doğada Hayat. 4 konu başlığımız ise bitkiler ve hayvanlar, doğa gösteriyor, insanın doğaya etkisi ve hepimiz sorumluyuzdu. Bu ünitemizi 4 konu altında işleyeceğiz, başlık altında işleyeceğiz. Evet, birinci başlığımız bitkiler ve hayvanları sizlere anlatmıştım. Şimdi çocuklar ikinci başlığımız olan doğa gösteriyor'a başlayacağız. Evet, bakalım doğa bize neler gösteriyormuş. Evet, ikinci bölümümüz doğa gösteriyor. Doğa bize sadece besin, su ve oksijen sağlamaz. Pek çok bilgiyi de bizimle paylaşır. Örneğin doğal bir ortamda ipuçlarını takip ederek yönlerimizi belirleyebiliriz. Evet çocuklar, doğadan sadece besin, su ve oksijen için yararlanmıyoruz. Çoğu zaman bize doğa yol gösteriyor. Özellikle de yönleri göstermede doğanın katkısı çok büyük. Yani şu an birçok teknolojik alet var yön bulma yöntemlerinde. Fakat eskiden bunların çoğu yoktu. Olmadığı zamanlarda da insanlar yönlerini kaybetmemek için veya yön bulmak için doğadan fazlasıyla yararlanıyorlardı. Yani bunlar bizim de başımıza gelebilir. Hani şunu demeyin, öğretmenim artık pusula var, işte bir sürü yön bulmak için alet var. Neden bunları kullanıyoruz? Ama çocuklar şunu unutmayın. Hani bir gün bir doğa yürüyüşünde doğada yönünüzü kaybedebilirsiniz. Malum hiçbirimiz yanımızda pusulayla gezmiyoruz. O yüzden hani bunları da bilmek bize pek çok yerde hayatımızı kurtarabilir. O yüzden bunları da öğrenmemiz gerekiyor. Evet, şimdi sırasıyla doğanın bize yön bulmadaki yöntemlerine bakalım. Evet, bu yöntemlerden en çok kullanılan yöntemlerden bir tanesi çocuklar güneştir. Tabii sadece güneşli günlerde, eğer güneşi hani o an havada güneşi göremiyorsak bu yön bulma yöntemi bize doğru sonuca ulaştırmaz. Evet, güneş. Güneşin doğduğu yön doğuyu, battığı yön batıyı gösterir. Zaten adından da anlaşıldığı gibi doğduğu taraf doğu, battığı taraf ise batıyı gösterir. Güneşin doğduğu yöne yüzümüzü dönersek yüzümüz doğu tarafına bakar çocuklar. Sırtımızda tam tersi ne olur? Batı tarafına bakar. Sol kolumuz kuzeyi, Sağ kolumuz ise güneyi gösterir. Bakın bunu birçok yerde görebilirsiniz. Güneşle yön bulmada işte güneşin doğduğu yöne yüzümüzü dönersek, evet güneşin doğduğu tarafa doğru bakarsak, baktığımız taraf yani yüzümüzün olduğu taraf doğu, sırtımız batı, solumuz kuzey, sağ tarafımız ise bize güneyi gösterir. Tabi burada güneşi görmek ve güneşin nereden doğduğunu bilmek gerekiyor. Karanlık bir ortamda veya kapalı bir havada bu yöntem çocuklar işe yaramayacaktır. Ayrıca öğle vakti, yani güneş tam tepedeyken, çocuklar öğle vakitlerinde güneş tam tepede olur. Yani dünyamıza en yakın olduğu zamandır. Hatta işte bu yüzden bu saatlerde güneşe çıkmayın derler. Çünkü en tepededir ve zararlı ışınlarının en fazla olduğu saatlerdir öğle saatleri. Evet, öğle vaktinde yere dikilen çubuğun, bir çubuk dikiyoruz toprağa. Toprağa diktiğimiz çubuğun en kısa gölgesi. Çocuklar hani bizler de güneşli havalarda yürürken gölgemiz çıkar. Bazen çok uzun gölgenizi görürsünüz. Yani sizin boyunuz mesela 1 metredir ama gölgeniz 3 metredir. Bunları görmüşsünüzdür. Yani güneşli havalarda bu gölgeleri görürsünüz. Aynı şekilde öğle vakti, güneşli bir günde öğle vaktinde toprağa bir çubuk dikiyorsunuz. Bu çubuğun en kısa olan gölgesi de bize her zaman kuzeyi gösteriyor. Çocuklar doğadaki yön bulma yöntemlerinden çoğunda zaten kuzey tarafını çok göreceksiniz. Yani kuzey ismini çok duyacağız. Bize bu en kısa gölge de her zaman neyi gösteriyormuş? Kuzeyi gösteriyormuş. Evet, şu an keşke okullarımız açık olsaydı. Okulumuzun bahçesinde bunları deney olarak yapabilirdik. Ama çocuklar sizler de şu an şu bir hafta havalar kötü. Yani güneşi pek göremiyoruz. Ama güneşli havalarda eğer balkonlarınız veya evlerinizin bahçesi varsa buralarda da bir saksının dibine bir çubuk ekerek veya saksıdaki bitkinin gölgesine bakarak yönleri bulmakta kendiniz uğraşabilirsiniz. Yani yönleri bulabilirsiniz. Kuzeyin neresi olduğunu anlayabilirsiniz. Evet, güneş yön bulmadaki yöntemlerden bir tanesi. Zaten bunun olması için tabii ki yani güneşe göre yön bulabilmemiz için güneşin olması gerekiyor. Kapalı havalarda, karanlıkta, gecede bunu kullanamazsınız. Zaten doğanın gösterdiği yöntemler her şartta işe yaramadığı için çocuklar teknolojik aletler gündeme gelmiş. Yani bunları her şartta maalesef kullanamıyoruz. Evet, güneş dışında kullanılan bir diğer yöntem de karınca yuvaları. Karınca yuvalarının girişleri her zaman güneyi gösterir. Çocuklar, kuzey bize her zaman soğuğu, güney ise sıcağı hatırlatıyor. Yani güney taraflar sıcaktır. Mesela tabii bizim ülkemiz için bunu söylüyorum çocuklar. Biz biliyorsunuz kuzey yarımküredeyiz. Kendi dünya üzerinde bulunduğumuz yere göre bizim için kuzey tarafları soğuk, güney taraflar sıcak olan taraflardır. Mesela büyüdüğünüzde bir ev alırken kendinize işte güney cepheyi almayı tercih edeceksiniz. Çünkü güney cepheler daha sıcak olacaktır her zaman. Yani kuzey tarafı her zaman soğuktur.
Ülkemizin mesela Türkiye haritasını gözünüzün önüne getirin. Yazın tatile giderken hepimiz güney taraflarını tercih ediyoruz. Çünkü hava orada daha sıcak. Kuzey her zaman daha soğuk ve daha serindir. Ülkemize gelen soğuk havada hep bize kuzeyden gelmektedir. Evet, bakın karıncalar neyi hesaplamışlar? Ufacık hayvanlar, hani en zeki canlı türünü insan demiştik ama hayvanların da bazen çocuklar yaklaşımları gerçekten hayranlık verici. Evet, karınca yuvalarının girişleri her zaman güneyi gösteriyormuş. Yani sıcak olan yerden giriş yapıyorlar. Kuzey yönü ise toprakla kapatılır. Yani toprakta bir delik düşünün. Karıncaların yuvası. Bakın kuzey tarafını toprakla kapatmış, orayı yükseltmiş. Neden? Yuvalarına kuzeyden soğuk hava gelmesin diye. Girişini güneyden yapıyor. Kuzey tarafına ise toprağa yığmış. Karınca yuvalarının hep bir tarafında böyle bir yükseklik görürsünüz. Detaylı incelerseniz eğer bir tarafı yüksektir, oraya bir toprak yığmıştır. Çünkü yuvasına kuzeyden soğuk hava gelmesini istemez. Karıncaların bu davranışlarının nedeni yuvalarını kuzey soğuklarından korumak ve güneş ışığından yararlanmaktır. Evet, güney tarafları çocuklar güneş ışığından daha fazla yararlanıyor. Bakın ufacık hayvanlar toprağın altında bir yuva yapmış. Basit bir girişi var. Fakat bu girişte neleri düşünmüş? Hem demiş güneşten yararlanayım hem de kuzey soğuklarından kendimi göstereyim diye. Kendimi koruyayım diye, çok pardon. Evet, şimdi doğada yürüyüş yaptığınızda karınca yuvalarını gördüğünüz zaman bunları inceleyebilirsiniz. Karınca yuvası gördüğünüz zaman karınca yuvalarının karıncaları takip edebilirsiniz. Karıncaların yuvaya girdiği yer her zaman güneymiş çocuklar. Eğer ki ortalıkta herhangi bir karınca yoksa, hepsi yuvalarına girmişlerse de yuvanın etrafındaki yüksek olan bölüme bakacaksınız. Yüksek olan bölüm her zaman kuzey tarafı gösteriyor. Çünkü kuzey soğuklarından yuvayı koruyor. Evet, bir diğer yöntem ise çocuklar yosunlu yüzeylerdir. Yosun, hepiniz yosunu biliyorsunuzdur. Böyle ağaçlarda, kayalarda, soğuk ve sert zeminlerin üzerinde böyle yeşilimsi bitkiler oluşur çocuklar. Bunlar büyümezler. Sadece bir yüzeyi kaplayan. Hatta şöyle söyleyeyim size, mesela suluklar. Su içtiğiniz sulukların içinde bir süre su bekletin. Uzun süre o suyu kapağı kapalı bir şekilde bekletin. Uzun süre kapağını açmayın ve suyu değiştirmeyin. Bir süre sonra suluğunuzun bile içinde böyle yeşil yeşil bitkiler görürsünüz. İşte bunlara biz yosun diyoruz. Evet, doğada ağaç ve kayaların yosunlaşmış yüzeyleri her zaman kuzeyi gösterir. Evet, yosunun olması için çocuklar soğuk ve ıslaklık olması gerekiyor. Az evvel ne söylemiştik? Kuzey tarafı her zaman soğuk ve nemli, güney tarafı ise her zaman sıcak olan tarafı gösterir demiştik. Eğer ki bir ağacın Bir tarafı zaten bu ağaçların ve kayaların sadece bir tarafında olur yosun. Her tarafında olmaz. İşte bu yosunun olduğu taraf da soğuk olan tarafı, yani bize kuzeyi gösteriyor. Hani şöyle baktığımızda zaten yönlerin çoğunda çocuklar kuzey tarafını görüyoruz. Evet, bir sonraki ise kutup yıldızı. Kutup yıldızı da bulutsuz gecelerde gökyüzüne baktığımızda göreceğimiz en parlak yıldız çocuklar kutup yıldızıdır. Kutup yıldızı da bize her zaman kuzey yönünü gösteriyor. Tabii çocuklar bakın şimdi bunların hepsi her zaman doğru yönü gösterirler. Ama bunları doğada bulmak da gerekiyor. Yani karınca yuvasını bulamayabilirsiniz. Yosunlu bir yüzey bulamayabilirsiniz. Aynı şekilde kapalı bir havada mesela bugün olsa güneş yok. Hani güneş olmadan doğuyu batıyı anlayamıyorsun. Karanlık havalarda, puslu havalarda mesela bu akşam hani gece de gökyüzüne baktığımızda ben zannetmiyorum kutup yıldızını göreceğimizi. Çünkü hava kapalı olduğu zaman biliyorsunuz yıldızlar da gözükmüyorlar. İşte bunların zaten hepsinin olma ve olmama ihtimalleri olduğu için zaten teknolojik aletler kullanılmaya başlandı. Hava açıksa eğer gökyüzünde kutup yıldızını görebilirsiniz. Kutup yıldızı da bize her zaman nereyi gösteriyormuş? Kuzey yönünü gösteriyormuş. Evet, bir diğer yön bulma yöntemimiz ise çocuklar ayçiçeği bitkisidir. Ayçiçeği bitkisini hepiniz biliyorsunuzdur. Çekirdeklerini yiyoruz içinden. Evet, bu bitkiye çocuklar güne bakan da deniyor biliyorsunuz. Bu bitki sürekli güneşi takip eden bir bitki. Gün boyunca kafası hep güneşi takip ediyor. Güneş hangi yöndeyse o da güneşi takip ediyor. Yani kafasını güneşe doğru çeviriyor. Yüzü mesela ayçiçeğinin yüzü sabahları doğuya, akşam üzeri batıya, öğlen ise güneye dönüktür. Öğlen saatlerinde de güney tarafına, yani hep sıcak olan tarafa bakıyor. Güneşi takip ediyor. Zaten çocuklar bitkiler güneşi takip ederler. Yani güneşe karşı bir tepkileri vardır. Biz bunları gözümüzle göremeyiz belki ama evlerimizdeki bitkilerden bunu çok iyi anlarız. Mesela evinizde camın kenarında duran bir bitkiyi uzun yıllar hiç oynatmazsanız yerinden bir süre sonra bitkiniz yamulmaya başlar. Çünkü sürekli güneşe doğru yönelmiştir. Benim mesela evimde çok fazla çiçek var. Ben çiçekleri çok seviyorum biliyorsunuz. Mesela çiçeklerimi belli zamanlarda hep çeviriyorum. Çünkü bir süre sonra güneşe doğru yamulmaya başlıyorlar. Tekrar çeviriyorum. 3-4 gün sonra tekrar çeviriyorum. Bu şekilde bitkimin düz durmasını sağlıyorum. Evet, bitkilerin hepsinde güneşe karşı, ışığa karşı yönelme vardır çocuklar. Ayçiçeği bitkisi de bunun en güzel örneğidir. Çünkü çiçek kısmı çok büyük olduğu için onu güneşi takip ettiği çiçeğe baktığınız zaman çok rahat bir şekilde fark edilebilir.
Evet, bir diğer yöntemimiz ise en kısa gölge uzunluğu. Bundan az evvel de bahsetmiştik. Doğadaki varlıkların öğle saatindeki, bakın öğle saati olması gerekiyor. Güneşin yani tam tepede olması gerekiyor. Öğle saatindeki en kısa gölge uzunluğu da her zaman nereye gösteriyormuş bize? Kuzey yönünü gösteriyormuş. Evet, çoğunlukla zaten yönlerde kuzey. Zaten çocuklar 4 tane yönümüz var biliyorsunuz. Birazdan bunları göstereceğim. 4 tane yönümüz var. Yani biz bu yönleri zaten kuzey yönlerden bir tanesini bilmemiz yeterli. Hani bir yönü bildiğimiz zaman diğer yönleri de çünkü hepsi aynı şekilde devam ediyorlar. Sıralaması aynı, değişmiyor. Hani kuzey tarafa mesela yüzünüzü döndüğünüz zaman mutlaka ne olacak? Arka tarafınız güneyi gösterecek. Sağ kolunuz doğuyu, sol kolunuz da batıyı gösterecek. Yani tek bir yönü bilmek bizi her zaman tüm yönleri gösterir. Bunu sakın unutmayın. Sonbahar ve ilkbahar mevsimlerinde göç eden kuş sürüleri yıldızları ve güneşi takip ederek yönlerini bulmaktadırlar. Bakın çocuklar, bu çok önemli. Ben çok üzüldüğüm konulardan da bir tanesi bu. Size bunu ben daha önceden de anlatmıştım. Evet, göçmen kuşlar sonbahar ve ilkbahardaki ışıkları takip ederek, yıldızların, güneşin ışıklarını takip ederek yön bulmakta. Yani hayvanlar bu ışıklardan yararlanarak yönlerini buluyorlar. Göçmen kuşlar sıcak ülkelere, sıcak diyarlara göç ediyorlar. Ancak dünyamızdaki ışık kirliliği onların yön bulmalarını güçleştirmekte, hatta yanlış yönlere doğru yol almalarına neden olmaktadır. Bakın bu çok önemli. Şu an aşırı bir ışık kirliliği var. Çok eskiden mesela ben köyde büyüdüm. Köyde biz bir işte yakınımıza oturmaya giderken çocuklar dışarıda hiçbir ışık olmazdı. Ve biz akşamları birbirimize oturmaya giderken elimize el feneri alırdık yolumuzu görmek için. Kendi el fenerimizle yolumuzu aydınlatırdık. Ama şimdi çocuklar her yer fazlasıyla aydınlatılmış durumda. Hatta bazı çok büyük şehirlerde, özellikle yurt dışındaki bazı ülkelerde yani inanın ışıklandırmadan dolayı gece mi gündüz mü ayrımı bile yapamıyorsunuz. O kadar aydınlık. Bu da bazı hayvanları olumsuz etkiliyor. Çünkü göçmen kuşlar ışıkları takip ediyorlar, güneşi takip ediyorlar. Bu ışıkları güneş zannediyorlar. Yapay ışık kaynaklarını güneş zannedip yönlerini şaşırıyorlar. Hatta yanlış yöne gidip yaşamları son buluyor. Mesela buna kaplumbağaları, su kaplumbağalarını da örnek verebiliriz. Çocuklar su kaplumbağası suyun içinde yumurta bırakmaz. Yumurtalarını kumsala gelir. Kumsalda kumu kazar ayaklarıyla, yumurtalarını oraya bırakır ve gider. Daha sonra o yumurtalar belli bir süre sonra çatlayıp kumun içinden çıkmaya başlarlar. Ve bu kaplumbağalar çocuklar geceleri hiç denize baktınız mı bilmiyorum. Geceleri denizde hep böyle bir ışıltı olur. O dalgaların sesinden suda ışıltı çıkar ve kaplumbağalar bu ışıltıyı takip ederek denize buluyorlar.
Ama maalesef ki şu an sadece denizden ışıltı değil, her yerden bir ışık kaynağı geldiği için kaplumbağalar da yönlerini çok fazla şaşırmakta. İşte bu tip durumlar çocuklar bazı hayvanların nesillerinin tükenmesine sebep olmakta veya çok azalıyorlar. Işık kirliliğinin de önüne geçmemiz gerekiyor. Yani en az çevre kirliliği kadar çocuklar ışık kirliliği de şu an yüzyılımızın en büyük sorunlarından bir tanesi. Evet, yön bulmada en güvenilir yöntem ise pusuladır. Evet, doğanın bize sunduğu çocuklar bir sürü yön bulma yönteminden bahsettik. Ne dedik? Güneş dedik, karınca yuvaları dedik, yosunlu yüzeyler, kutup yıldızı, ayçiçeği bitkisi, en kısa gölge boyu bize ne yapıyordu? Yönleri gösteriyordu. Ama dediğim gibi bunları her zaman bulamayabiliriz. Hava kapalı olabilir, karınca yuvası göremeyebiliriz, yosunlu yüzey göremeyebiliriz. Yani bulunduğumuz bölgede ağaç veya kaya yoktur. Yani bunların hepsini düşünmek zorundayız. Güneşi göremeyebiliriz, hava çok kapalıdır, gece kutup yıldızı çıkmayabilir. Bunların hepsinin yanılma ihtimalleri var. Fakat yön bulmada çocuklar en güvenilir yöntem ise pusula. Pusula mıknatıs sistemiyle çalışan bir alet. Bunların çocuklar daha detaylı bilgilerini 4. sınıfta öğreneceğiz. Şu an bilmemiz gerekenler küçük bir alet, elimize alıp çok rahatlıkla çantamızda taşıyabileceğimiz bir alet. Evet, bu alette çocuklar yönler var. Aletimizin bir ibresi var, görüyorsunuz ortada. İçine çizdiğim, maviyle çizdiğim çocuklar kutup yıldızını simgeleyen bir işarettir o. Genelde pusulaların içinde bunu görürsünüz. Ve pusulanın dikkat çekmesi adına kırmızı bir ucu vardır. Zaten burada bakmamız gereken yer kırmızı uçtur. Bizim için önemli olan yer. Bu böyle metalden bir çubuk, bir ibre. İbrenin bir ucu kırmızı. Kırmızının gösterdiği yer bizim için doğru olan yerdir. Evet, pusulalarda 4 tane ana yönümüz. Çocuklar 4 tane ana yönümüz vardı. Kuzey, güney, doğu, batı. 4 tane ana yönümüzün baş harfleri var. Ama bu baş harfler bakın fark ettiniz mi bilmiyorum. Sarı olan bölüme çizdim. N, S, W ve E şeklinde. Bunlar çocuklar Türkçe değil. İngilizce evrensel bir dil olduğu için ve pusula tüm dünyada kullanıldığı için İngilizce olan harflerle simgelenmiş. Evet, kuzey İngilizce'de North, o yüzden baş harfi N kullanılmış. Güney South, baş harfi S kullanılmış. Doğu East, baş harfi E kullanılmış ve batı da West çocuklar W kullanılmış. Yani bunların hepsi İngilizce kelimelerdir İngilizceye göre. Bunları da eğer pusula kullanacaksanız bu kelimelerin ne anlama geldiğini de bilmeniz gerekiyor. Evet, pusulaya baktığımızda mesela bizim pusulamızda Kırmızı ibre kuzeyle, gördüğünüz gibi N neydi? Kuzeydi. E neydi? Doğuydu. Yani kuzey doğuya yakın bir yerdeyiz biz. Mesela şu an kırmızı ibremiz tam da kuzey doğu değil. Kuzeye daha yakın. Yani kuzeyle kuzeydoğu arasında bir yön gösteriyor. Evet, pusulalar mıknatıslarla çalışırlar dedik. Yön bulma için kullanılırlar. En güvenilir yöntemlerden birisidir. İngilizce karşılıklarının baş harfleriyle, büyük harfle adlandırılmışlardır. Pusulayı kullanırken sabit bir yüzeye koymanız gerekiyor çocuklar. Yani oynak bir, yani tam oynayan bir yer olmaması gerekiyor. Oynak bir yer olmaması gerekiyor. Düz bir zemin üzerine koyduğunuzda kırmızı ibre size yönü gösterecektir her zaman. Pusulalar sadece ana yönleri değil, ara yönleri de gösteriyorlar çocuklar. Sadece biz pusulalarda ana yönleri değil, arada kalan yönleri de görebiliyoruz. Evet, yönlerimizi bir hatırlayalım. Bunları geçen yılda görmüştük. Bizim 4 tane ana yönümüz vardı. Ana yönlerimiz doğu, batı, kuzey ve güneydir. Evet, bir artı işareti çizdiğimizde çocuklar sağ taraf doğu, sol taraf batı, üst taraf kuzey, alt taraf güney. Bakın şu algı oluşmasını istemiyorum. Sağ taraf her zaman doğu değildir. Yönlerin sırası bu şekildedir. Batı, kuzey, doğu, güney. Yani bu saat yönündeki dönmeyi iyi bilmeniz lazım. Üst taraf doğu da olabilir. Üst taraf doğuysa bu sefer alt taraf batı olacak. Yani bu düzene göre onu simgelemeniz gerekiyor. Evet, biz bunların baş harflerinden hatırlarsınız. Keçi, dana gibi bakma diye bir şifre kurmuştuk. Aynı harflerin sırasıyla saat yönünde dönmesi gerekiyor. Yani her zaman sağ taraf doğu olacak diye bir şey yok. Evet, bir diğeri ise ara yönlerimiz. Ara yönler adından da belli. Ana yönlerin arasındaki yönlerdir. Çünkü her zaman sadece kuzeye, her zaman sadece batıya gidilmez. İkisinin arasında olan da bir yön vardır. Kuzeybatıdır burası da. Evet, ara yönlerimiz kuzeydoğu, kuzeybatı, güneydoğu, güneybatı. Eğer ki yönümüz kuzey ile doğu arasındaysa kuzeydoğu, doğu ile güney arasındaysa güneydoğu, işte batı ile güney arasındaysa güneybatı, kuzey ile batı arasındaysa da kuzeybatı diye adlandırılıyor. Altta çizdiğim şekilde de sizlere gene bir artı yaparak ara yönleri gösterdim çocuklar. Evet, altta ufacık bir Türkçe bilgisi verdim. Ara yönler birleşik yazılır. Kuzeybatı yazarken çocuklar birleşik yazıyoruz. O artık tek bir kelime olmuştur. Evet çocuklar, Bugünkü dersimiz de bu kadar. Burada doğanın bize göstermiş olduğu yardımlar, yön bulmadaki özellikle doğal yöntemleri öğrendik. Ve yön bulmadaki en güvenilir yöntemimiz pusulayı, pusuladaki nasıl çalıştığını, pusuladaki yönlerin ne olduklarını, İngilizce karşılıklarını, ana yönlerimizi ve ara yönlerimizi öğrendik. Evet, ikinci bölümümüz de burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın çocuklar.